Neler oluyoru kısaca özetleyelim. İnsanlar kara kara düşünüyor, işten eve gidiyor, iş yok, güç yok, her şey berbat durumda, çok kötü bilmem ne. Ama aslında çok büyük bir ralli yaşanıyor. Çin Hazine Bakanı, ismini her zaman söylediğimiz, söylemekten onur ve gurur duyduğumuz Sayın Lan'ın politikaları tuttu. Trump'ın ters korele politikalarıyla Çin üretime tam gaz devam ediyor. Çin üretim verilerinde yüzde ona yakın yükseliş rakamları geldi. Peki dünya ağır bir şekilde durgunluğa giderken, Amerikan borsaları şelale poz verirken düşünen adam hmm, ne olacak bilmem ne. Ne oluyor abi? Onlar çökerken kıymetli kıymetsiz metal rallisi devam ediyor. Şimdi kıymetli metal rallisi derken kıymetsizleri göz ardı edemeyiz. Kıymetsiz sayılan, ey zaten dünya durgunluğa girdi, petrol fiyatları düşer diyenler ters köşe oldu. Brent petrol dolu dizgin seksen beş dolara gidiyor. Ya hocam bana bırak Brent petrolünü bilmem neyini. Lan oğlum dünya ağır depresif resesyondaysa petrol fiyatları seksen beş dolara niye dolu dizgin gidiyor? Trump neden petrol kuyularını açıyor? Dünyada iş olmayacaksa Trump bu kuyuları niye açacak? Amerika niye deliler gibi ithalat yapıyor Çin'den? Madem Trump dünyanın altına dinamit lokumu döşeyecek. Baba bu Amerikalılar, tüccarlar aptal mı deli gibi mal stokluyorlar? Düşenler sanayiciler, manayiciler olmayacak. Şu anda gördüğümüzde o zaten. Teknoloji endeksleri başta. Her şey aşağıda. S and P beş yüzünden tut bilmem neyine kadar, şuyundan tut bundan bilmem ne, ondan bilmem ne. Biraz daha düşsün be. Az biraz daha düşsün be. Ons altın iki bin altı yüz elli dolar üstünde devam ediyor. iki bin altı yüz altmış yetmiş bölgelerinde. Ama dünyada büyük depremler oluyor. İçeride hissetmiyorsanız bunun sebebi doğru görmüyorsunuz. Dolar otuz beş elli stabil ve sabit. Dünyada tüm para birimleri şelale. Dünyanın para birimlerinde, kağıt paralarında, üç kağıt ekonomisinde kralı da hangisi? Amerikan doları. E Japon yeni de bu kadar yerlere düşmüşken bir önceki Merkez Bankası Başkanı Kuroda da artık emekli oldu. Açık rahat konuşuyor. Japon Merkez Bankası bu toplantıda faiz arttırmazsa bitti. E baba adam söylüyor. Ayaktakiler ekonomimiz çok iyi diyor. Japon e, döviz bakanı, onlarda farklı isimler var. Dövizden sorumlu bakan diyelim. Yani yabancı paralara karşı Japon yeniyle alakalı. Ya diyor e, kimse diyor bizi ters taklaya geldi zannetmesin, toplayacağız. Bak bunlar geçen hafta bugünün verileri, şu anın verileri. Brent petrol seksen bir dolar, ons altın iki bin altı yüz altmış altmış beş bölgelerinde. Baba altın az bir şey aşağı geliyor. Lan oğlum dünya çöküyor ya. Dünya çökerken ons altın dimdik duruyor.
Kıymetli kıymetsiz metal, metaller, emtialar rally yapıyor. Tabii biz içeride hissedemiyoruz. Köprü zammı geldi. Artık yakında hissedeceğiz. Tersine ralliyi doğruya çevirmenin yolu fiziki varlıkları sımsıkı tutarak, morali yüksek tutarak geleceği kendimize hazırlamamız, hazırlamamız. Eğer ben e, doğru bir analiz yapmıyorsam şu anda Amerika'da şu anda deliler gibi metal stokları bilmem neler Çin'den şuradan buradan gelecek, ucuzdan kapatalım. Trump politikaları devreye girerse ticaret durur. Adamlar keriz değil, adamlar mal topluyorlar. Demek ki enflasyon artmaya söylediğimiz gibi devam edecek. Federal Reserve'ın yapmış olduğu açıklamalar umurumda değil. Şansıma münhasır. İsterlerse hiç faiz arttırmasınlar, bilmiyorum. Şu an itibariyle Amerikan borsalarındaki kayıplar tekrar da <laughs> yüz milyar dolar. Baba günlük yüz milyar dolar yakarak tahvil faizlerinde verimliliği yükseltip, bak şimdi verimlilik aşağı doğru geliyor. Korku iklimi hakim. Federal Reserve herhalde bu sene hiç faiz indirmeyecek. Onun korkusundan Amerikan tahvillerine giriyorlar. Amerikan hazinesi bu borcu nasıl ödeyecek? Ta- Trump'la Jerome Powell arasında işte yedi gün falan kaldı göreve gelmesine. Büyük bir savaş. Bir iyi veri gelmek zorunda. Fırtınadan önceki sessizlik. Altın hem dünyanın tersine dünya piyasaları, para piyasa fonları, borsalar, hisseler, S and P beş yüz, Nasdaq, kripto paralar, bitcoinler şelale olurken doksan bin doların altına doğru gelirken ons altın iki bin altı yüz elli dolar seviyelerinde. Bunu söyleyebilirim. O yüzden isteyen istediğine gitsin, isteyen istediğine güvensin. Her şey madem çok güzel, baba herkes güvendiği varlıkta dursun. Ben altına güveniyorum, fiziki varlıklara güveniyorum. Brent petrole çok güveniyorum. Çünkü enflasyon mukayesecisi, mukayesecisi, e cicisi ise cicisi. Yani kralı altın diyorum. Görüşmek dileğiyle.